Değerli çalışma arkadaşlarımız, işte bir yıl daha geçti. Her yeni yıl başlangıcı yenilenme zamanıdır. Bu da yeni bir yolculuk hikayesine işaret ediyor. Bizleri yeni yıla yeni umutlarla başlamak için cesaretlendiriyor. Geçtiğimiz yıl boyunca lider bir kurum olması hedefiyle Cumhuriyet'in Bilim Çınarı Üniversitemizin yarınlarını birlikte tesis etmeye devam ettik. Üniversitemiz ulusal ve uluslararası sıralamalarda yukarılardaki yerini korudu. Makale, proje, patent sayılarımızı artırdık. Yeni ulusal ve uluslararası protokollere imza attık. Kalite standartlarımızı koruduk. Öğrencilerimiz için sadece akademik değil, sosyal, kültürel ve kişisel gelişimlerini destekleyecek bir bilim ortamı oluşturmaya çalıştık. Bu bağlamda üniversitemizin ve sizlerin gücüne inanıyorum ve güveniyorum. Çünkü sizler her birimiz üniversitemizin bu kadar iyi sonuçlara ulaşmasında çok fedakar katkılarda bulundunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mükemmelliğe olan bağlılığımızla çalışma mesaimizin her saniyesini üniversitemizin ilerlemesine adayarak hepimiz çok çalıştık. Aslında bütün bu ilerlemeler bizim geriye ne bıraktığımızdır. Bu noktada kesin olan bir şey var, o da gayretlerimizin gelişmeye olan inancımızı ve vatanımıza bağlılığımızı teyit etmesidir. Bu vesileyle yöneticilerimize, akademik ve idari personelimize, öğrencilerimize, üniversitemize emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Makaleler, projeler, patentler, rakamlar, sıralamalar şüphesiz çok önemli. Biz de her alanda daha yukarıya çıkmak için çok çalışıyoruz ve bunu önemsiyoruz. Ama unutmamak gerekir ki bizi tercih etmiş bir öğrencimize iyi ki bu üniversiteye gelmişim duygusunu yaşatmayı da ve velev ki kısa süreliğine bile gelmiş olsa uluslararası bir öğrencimizi Türkiye'den ayrılırken ülkemize muhabbet besleyerek kendi ülkesine dönmesini de en az bunlar kadar önemsiyoruz. Çünkü ilk ve en önemli fonksiyonumuz eğitimdir. iki bin yirmi altı yılı üniversitemizin kuruluşunun sekseninci yılı olması bakımından bizler için ayrıca bir anlam ve öneme sahiptir. Ecdat yadigarı ve ata yadigarı üniversitemizin zengin bir geçmişe sahip olduğunu ve yüz yılı aşan ufkunu bir kez daha hatırlayalım.
Devletin fikir mutfağı olarak tanımladığımız üniversitemizin sahip olduğu bu tarihi gücüyle ilerlemesini sağlayacak ve canlılığını koruyacak şey her birimizin ortak çabasıdır. Dolayısıyla yolculuğumuzu konuştuğumuzda bireysel arayışlarımızı değil, üniversitemizin farklı bölümlerinde ortak amaçlar için çalışan sizlerin çabalarını daha fazla anlatıyor olacağız. Çünkü kurumsal kapasitemizin insan varlığımızın niteliklerine ve katkılarına ne kadar bağlı olduğunu biliyorum. sekseninci yılımız duvarlarıyla değil, kurduğu köprülerle tanınan bir üniversite olma yolunda ilerleme, bizi Ankara Üniversitesi çatısı altında bir araya getiren şeyin ne olduğunu hatırlama ve tarihimizi onurlandıran, yücelten bir gelecek inşa etme fırsatını sunuyor. Hala yapmamız gereken çok şey var. Geleceği bilemeyiz ama hayal edebiliriz. Büyüme yolunda birbirimize rehberlik ve refakat ederek, yol göstererek ve yollar açarak iki bin yirmi altı için yeni niyetlerle planlar yapabilir, akademiye ve topluma anlamlı yeniliklerle katkıda bulunabiliriz. Yeni yılın başlangıcında sizlere ve sevdiklerinize güç, kuvvet, sağlık, afiyet, iyilikler ve güzellikler diliyorum. iki bin yirmi altı hepimiz için bütün tazeliği, heyecanı, imkan, nimet ve fırsatlarıyla kutlu ve neşe dolu yeni başlangıçların yılı olsun. Her gün için bir güzel iş yapmayı hedeflediğimiz bir yıl olsun. Saygılar sunuyorum.